Mısır, resmi adıyla Mısır Arap Cumhuriyeti. Afrika ve Asya'yı birleştiren 1 milyon kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip olan ülkenin batısında Libya, güneyinde Sudan, doğusunda ise Filistin ve İsrail bulunmaktadır. Mısır'ın ortasından geçen dünyanın en uzun nehri olan Nil sadece bir nehir değil, ülkenin kültürünü ve tarihini şekillendiren, hatta bu topraklarda bir hayatın var olmasını sağlayan bir yaşam kaynağıdır. Mısır, Kahire'yi görmeyen dünyayı görmemiştir sözleriyle bin bir gece masallarına konu olmuş, kadim uygarlıklara ev sahipliği yapmış, dünyanın annesi olarak tanımlanan bir ülkedir. İki kıtayı birbirine bağlayan stratejik konumuyla ve gizemin saklı kaldığı topraklarıyla aslında bugün olması gerekenden çok daha farklı bir konumda da olabilirdi. Fakat kötü yönetim ve darbelerle dolu bir geçmiş, halkın üzerine çökerek ülkenin kaderini adeta değiştirdi. Toplam nüfusu yaklaşık 113 milyon olan Mısır, Afrika'nın en kalabalık üçüncü, Orta Doğu'nun ise en kalabalık ülkesidir.